Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle okuyacağımız kitabımızın ismi Seni Özlediğim Zaman. Hadi başlayalım. Bazen seni özlüyorum. Mesela işe gittiğin zaman özlüyorum. Yanımda olmanı istiyorum ama yoksun. Ne zaman döneceksin? Gezmeye gittiğin zaman seni özlüyorum. Sana bir şey göstermek istiyorum ama gösteremiyorum. Keşke yanımda olsaydın. Küçük bir seyahate çıksam bile seni özlüyorum. Birkaç gün bile çok, çok uzun zaman gibi geliyor. Bana iyi geceler öpücüğü vermeni istiyorum. Geri döndüğünde çok mutlu oluyorum. Seni özlemek çok ağır ve çok zor bir duygu. Seni özlemeyi seviyorum. Yanımda olmanı istiyorum. Hem de hemen. Aslında herkes birilerini özlüyor. Birlikte olmak istiyor ama olamıyor. Herkesin yapması gereken işler var. Yakında görüşeceğiz. Seni özlediğim zaman bana yardım edenler var. Senin geri döneceğini hatırlatan, bana sarılan ve benimle oynayan. Birine yakın olmak çok iyi hissettiriyor. Kendi kendime yetme yöntemlerim de var. Oyuncak ayıma ve battaniyeme sarılabilirim. Odamın sıcak bir köşesine oturup en sevdiğim kitabı okuyabilirim. Sana göstermek için bir resim çizebilirim. Sen gittikten bir süre sonra oyun oynayıp bir şeyler yapıyorum. Böylece özlemine dayanabiliyorum. Gülüyorum ve arkadaşlarımla iyi vakit geçiriyorum. Yakında eve döneceksin. Kavuştuğumuz zaman ikimiz de çok mutlu olacağız. Artık seni özlediğim zaman üzülmüyorum. Çünkü geri döneceğini biliyorum. Hikayemiz de burada sona erdi. Hoşça kalın çocuklar.